Herkese merhabalar. Matematik Feneri TK'dan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı Sayılar 1 fasikülünde sayfa 99'da bulunan Karma Test 3 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru 1. 2, 3, 4 ve 6 rakamları birer defa kullanılarak oluşturulan ABC 4 basamaklı sayısının rakamları arasında A ile B'nin çarpımı C ile D'nin çarpımı eşitliği vardır. Buna göre en küçük ABCD sayısı kaçtır? Yani olabilecek tek bir senaryo var gibi gözüküyor. 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Başka bir senaryo yok gibi. En küçük dediğine göre A'yı 2 alacağız. B'yi 6 almak zorundayız. C'yi 3, D'yi de 4 almak zorundayım. Bu da 2634 sayısı olaraktan cevabın Denizli olduğunu bana söyleyeceksin. Bir kere 2 ile başlayacağı kesin zaten. Şunları direkt olarak ne yapıyorum? Bu sayede elemiş oluyorum. Geçelim 2'ye. Bir market rafındaki özdeş çay kutularının sayısı 3 basamaklı ABC sayısına eşittir. Bu çay kutularından 297 tane satılınca geriye kalan çay kutularının sayısı 3 basamaklı CBA sayısına eşit oluyor. Buna göre bu markette kalan çay kutusu sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi ABC çay kutum var. 297 tane satıyorum, eksiltiyorum. CBA çay kutum oluyor. Kalan istiyor. Yani benden CBA'yı istiyor. Şununla şunu yer değiştiriyorum. ABC'den CBA'yı çıkarttığımda 297 kalıyor. Dikkat ettiyseniz B'ler direkt birbirlerini götürüyorlar. 100A çözümleme yapıyorum. Artı C eksi parantezinde 100C artı A. B'ler gidiyor diyorum ama B'ye götürmüyorum. 297 oluyor. 100A'dan 1A çıkınca 99A. C'den 100C çıkınca 99C 297 geliyor. 99 parantezinde A eksi C 297'den sadeleştirme işlemi yaptığımızda A eksi C'nin 3. Şimdi burada mantık olarak B herhangi bir rakam olabilir. Ki büyük ihtimalle 0 alacağım gibi gözüküyor. A'yı da C'yi de 0 alamıyorum. Çünkü 3 basamaklı olduğu için C'yi 1 alsam A ne olacak? 4 olacak. Şimdi ben C, B, A sayısını yazacağım. C'yi 1 aldım, A'yı 4 aldım. En az dediğinden dolayı da B yüzler basamağına denk gelmediği için 0 alma hakkına sahibim. Cevabında A seçeneği 104 olduğunu bu sayede söyleyebiliyorum. Haydi bakalım. Gelsin 3. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılardır. 81 AB BA soldan sağa doğru artmaktadır. Buna göre A ile B toplamı kaçtır demiş. Yani A'nın 8 olacağı belli, B'nin de 9 olacağı belli. Başka bir şansın yok gibi gözüküyor. Çünkü A ve B iki basamaklı sayılarsa 88 88 iki tane sayı artan olmaz. Yani 88 düşündüm ilk baş hemen soruyu şu anda gördüğümde. Burası 80'de başlayacaksa burası 90'da başlamalı. O zaman bu 90, bu da 98 olacak. 81, 89, 98. O yüzden 8 ile 9'un toplamından da 17 cevabında E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz.
Gelsin 4. Tersten yazılışı kendisi eşit olan sayılara palindrom sayı denir. 3 basamaklı palindrom bir sayının rakamları toplamı 17'dir. Buna göre yazılabilecek en büyük palindrom sayı ile en küçük palindrom sayının farkının pozitif değeri kaçtır? 3 basamaklı yazacağız. Yani A, B, C. 17'ymiş. En büyüğü yazacağım. Bir de en küçüğü yazacağım. En büyükte büyük ihtimalle 800'le başlayacağım. 9, 9 yapamam çünkü 18 yapar. 8, 8, 1. Yani bu bizim en büyük palindrom sayımı olacak. En büyük. En küçük olması için de ortadakinin en büyük. Yani ortadakini 9 alacağım. O zaman buraya 4, 4 kalacak. Toplam yine 17 yapması gerekiyor çünkü. Bu da en küçük olacak. Benden ne istiyor? Bu iki sayının farkının pozitif değeri 818'den 494'ü çıkartacağım. 8'den 4 çıktı 4. 11'den 9 çıktı 2. 7'den 4 çıktı 3. Cevap da 324. D seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek. Ben beğen tuşuna basılabilecek bir soru olduğunu da görüyorum. Gelelim 5'e. AB, AB 4 basamaklı ve AB 2 basamaklı birer doğal sayıdır. AB, AB eksi AB bölü AB işlemi sonucu kaçtır? Şimdi bak güzel bir şey yapacağız. Şu AB şöyle AB 0 0 yazacağım. Artı AB eksi AB yapacağım. Bölü. Yani mesela 1212'yi 1200 artı 12 olarak yazdım. Düşünebilirsin. Neden? Şu AB'ler gitsin diye. Sonra burası 1000A artı 100B, aşağısı da AB. Kalsın, onu ellemeyeceğim. Yukarıya 100 parantezini aldığımda 10A artı B gelmiş olacak. Aşağısı da AB olacak. Zaten 10A artı B ile AB aynı şey. Bunlar birbirini götürecekler. Ve cevabım 100. E seçeneği doğru cevap olarak karşıma gelecek. Yine beğen tuşuna bastırabilecek bir sorudur. Geçelim 6'ya. A, B, C, D, E ve F farklı rakamlar olmak üzere. ABC 3 basamaklı sayısının rakamları çarpımı 42. DEF 3 basamaklı sayısının rakamları çarpımı 30'dur. Buna göre A, B, C, D, E, F toplamı kaçtır? 2, 3, 5 sanki buraya uygun gibi. 2, 3, 5, 30. Burası da 1, 6, 7. 6, 7, 1 yapabilirim gibi gözüküyor. Sırasının bir önemi yok. Yani toplamanın değişim özelliği var. 6, 7, 1, 2, 3, 5 yaptığımızda burası 10 gelecek zaten. Burası da 14 gelince toplamlarının 24 olduğunu ben bu sayede söylemiş olacağım. Mantık olarak bu. 42'yi başka türlü bulamam gibi gözüküyor. 3, 2, 7 de olur aslında. Ana doğru bakalım bir. O da aynı şeyi verecek mi bakalım. 3, 2, 7 olarak 42'yi bulduk. 30'u bulabilecek miyim? 3'süz. 6, 5, 1. Şu şekilde bulacağız. Bakalım bu. 3, 5, 12. 12 yine cevap 24. Yani sistem hep aynı bir şekilde ayarlanmış.
Gelelim 7'ye. Rakamları toplamı 24 olan 3 basamaklı kaç doğal sayı vardır? Şimdi A, B, C, A artı B artı C'nin kaç olması isteniyor? 24. Şimdi 9, 9 başlayalım. 9, 9, 18, 6. Sonra 9, 8 ne gelmiş olacak? 17, 7. 9, 7, 16, 8. Aynı şekilde yer değiştirecek zaten. 9, 6, 9. 9, 5 olmuyor. Tamam. Sonra 8, 8, 8 kesin olanlardan bir tanesi zaten. Sonra 8, 9. Şimdi bunu yapacağız. 8, 9, 17. 24 yapmış oldu. 879, bir de bunu yer değiştireceğim. Tamam diyoruz. 8, 6 olmuyor. 7, 7, 14 olmuyor gibi. Ama 700'lü var. Mesela burada 897'de 798, 789'da gelecek. 2, 4, 5, 9 yaptı. Bir de 600'lü de olacak. 699 da buna uygun. Çünkü 996. Yani aslında permütasyon mantığıyla çözsek daha rahat olur ama sayılar bir bölümde olduğu için toplamda 10 tane olacağını söylüyorum. 5 ile başlayan 24, 9, 10 kalır. Olmaz. 5 ile başlayan bir, içinde 5 olan bir rakam olmaması gerekiyor. En az 6 olacak. Zaten 996'yı ve 969. Burada tekrar permütasyon fark ettiyseniz 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel bilenler için yazıyorum. 3 tane gelecek. Öbürkünde de 9, 8, 7, 9, 8, 7, 3 faktöriyel direkt. Üçü de birbirinden farklı olduğu için 6 tane bak. 9, 8, 7 bu, şu, şu, şu ve şu. Bir de 8, 8, 8 bu da bir durum olduğundan 3, 6, 1 daha 10 durum yapacak diyoruz. Gelsin 8. AB ve CD iki basamaklı doğal sayılardır. AB ve CD sayıların birler basamak rakamları birer arttırıldığında elde edilen sayıların çarpımı. AB ile CD sayıların toplamından 476 fazladır. Buna göre AB ile CD toplamı kaçtır demiş. Şimdi sevgili insan, AB veren sistemi denklemleştirelim. AB ve CD sayıların birler basamağı bir arttırılması sayıların bir artması anlamına gelecek. Şöyle. Bunların çarpımı AB CD sayılarının toplamından 476 fazlaymış. Dağıtıyorum bunu. AB CD artı AB artı CD artı 1. AB artı CD artı 476. Bu AB CD'ler birbirini götürdüler. Biri karşıya attığımda AB ile CD'nin çarpımının 475 olduğunu söylüyorum. Şimdi 475'in çarpanlarını bulacağım. İki tane iki basamaklı sayı lazım. 475 5'e bölünüyor. 5'e böldüğümüzde 90, 450, 95 yapıyor. 5'e bölünüyor 19 yapıyor. 19'a bölünüyor 1. Tamam. Burasının biri 19, diğeri de 25 olmak zorunda. Birini 19, birini 25 alırsak toplamları kaç gelmek zorunda değerli arkadaşlar? 44 geldiğinde söyleyeceğiz. Güzel bir soru.
Geçelim 9'a ve 100. sayfaya gelmiş olduk. Artık son 76 sayfa. İki basamaklı AB sayısına en az 24 sayısı eklenirse 3 basamaklı bir sayı elde ediliyor. Buna göre AB3 sayısına en az hangi sayı eklenirse 4 basamaklı bir sayı elde edilir. O zaman bu 76 en az. Çünkü 100 en küçük, 24 çıkardık. 76 geldi. O zaman burası 763 olacak. 1000'den 763'ü çıkartacağız. 7, 9'dan 6 çıktı 3, 9'dan 7 çıktı 2, 237 cevabın B seçeneği olduğunu bana bildirdi. Hadi bakalım gelsin 10. Birbirinden farklı asal sayılar kullanılarak yazılabilecek iki basamaklı en büyük sayı A ve 3 basamaklı en küçük sayı B'dir. Buna göre B eksi A farkı kaçtır? Şimdi birbirinden farklı asallar kullanacağız. Zaten rakamlarda asallar kim var? 2, 3, 5, 7. En büyük sayımız 75 olacak. En küçük 3 basamaklı sayımız da 235 olacak. O zaman 235'ten 75'i çıkarttığımızda 0, 13'ten 7 çıktı 6, 160 cevabı 10. sorumuzun cevabı olmuş olacak. Okuma, yazma, anlama sorusu. 11. 3 basamaklı ABC sayısının rakamları arasında A, B'nin 3 fazlası, B, C'nin 5 fazlası eşitlikleri sağlanmaktadır. Buna göre kaç ABC sayısı yazılabilir? Şimdi A, B, C. Şimdi A sıfırdan farklı zaten. B'ye 0 versem A, B'ye 0 veremem. B'ye en az 5 vermem lazım. Şimdi C'ye 0 versem B 5 olur. Burası da 8 olur. Başka bir şansın yok. C'ye 1 versem B 6 olur. 9 olur. Zaten 9'dan sonra rakam gelmiyor. O yüzden 2 tane farklı sayı yazabiliyorum. Cevap da Bursa, Bursa, Bursa. Evet. 12. AB 2 basamaklı sayısının sağına ve BA 2 basamaklı sayısının soluna 9 yazıldığında elde edilen her iki sayı da bir tam kare sayıdır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi AB 2 basamaklı sayısının sağına 9 yazıyorum. Bir de BA 2 basamaklı sayısının soluna 9 yazıyorum. Sanki 169, 961. 1, 6 desek 6, 1. Evet. Bu 13'ün karesi, bu da 31'in karesi. Bak enteresan değil mi? Değil mi? A ile B'nin toplamı demiş. Biraz sayılarla haşır neşir olmanın önemi buradan geliyor. Çünkü sonu 9'da biteceği için bir kere sayımız da 3 olmak zorunda. 13, 23, 33 zaten herhalde geçiyor gibi 4 basamaklı sayıya. O yüzden 13 ve 23'ten birini seçmek zorundasın. İki seçeneğin var. Deneyeceksin. A artı B toplamı demiş.
23 zaten 5 yapar, seçenekler de yok. Burası 1, 6 daha 7 cevabı doğru cevap olacaktır deriz. Yani yorum, mantık ve biraz da şıklar. 13. Birler basamağı 1 olan tüm iki basamaklı sayıların toplamı kaçtır demiş. Birler basamağı 1 olacak. Şimdi 10 ile 11, 21, 31, nokta nokta 91. Aralarındaki fark hep ne olmak zorunda? 10 olmak zorunda. Terim sayısı 9 tane. Terim sayısı 9. Terimler toplamı ne olacak? Terimler toplamı son terim artı ilk terim çarpı terim sayısı bölü 2. 91 ile 11 102 çarpı 9 bölü 2'den sadeleştirirsek 51 ile 9 çarparsam 459 cevabın C seçeneği geldiğini bana söyleyiverdi gari. Hadi bakalım. Çok yoruldum hayat. 14. sorumuzda 1, 2, 3, 4 rakamları birer defa kullanılarak yazılan iki çift sayının çarpımı. Burada basamaktan bahsetmemiş. 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı, 4 basamaklı yazamam çünkü 2 çift sayı olamaz o zaman. O zaman ben burada seçeneklerin birkaçını değerlendirebilirim. 314 ile 2 veya 312 ile, sanki 312 ile 4 en büyüğü verecek gibi gözüküyor. Ben ne düşünmüştüm biraz önce? 324 ile 1 olmaz zaten. 324 ile 1 olmaz. 234 ile 1 olmaz. 321 ile 4 daha büyük olacak gibi gözüküyor şimdi. Ama çift, ikisi çift olacak değil mi? O zaman bunlar benim zaten mantıken uymuyorlar. Şurayı çarptığımızda 8, 4, 1248 doğru cevabın E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çok güzel. Beğen tuşuna hemen bas. Basamaktan bahsetmemiş. 2 basamaklı, 3 basamaklı dememiş. 1 basamaklı dememiş. 2 tane çift sayı yazacaksın ve çarpımı en fazla olacak demiş. Dikkat et. Okuduğu anlama. 6A, 6B, 6C, A6, B6, C6 iki basamaklı sayılardır. 6A, 6B, 6C'nin toplamı 192 olduğuna göre A6, B6, C6 ifadesinin değerinin toplamı kaçtır demiş. Bu 60 artı A. Çözümleme yapabilirim çünkü yukarıda iki basamaklı olduklarını belirtmiş. 60 artı C 192. Buradan A artı B artı C şu 3 60'ın toplamı 180. Karşı atınca 12. Bu da 10A artı 6, 10B artı 6, 10C artı 6. 10 parantezinde A artı B artı C artı 18. Zaten A artı B artı C'yi 12 olarak bulduk. 10 ile 12'yi çarpınca 120, 18'e toplayınca da 138 cevabında B seçeneği geldiğini bana söylüyor. Gelsin 16. ABC iki basamaklı doğal sayılardır. A artı B artı C toplamının en küçük değeri 33'tür. A artı B eksi C toplamının en büyük değeri 188'dir. A çarpı B çarpı C çarpımının en küçük değeri 1000'dir. İfadelerden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi zannedersem 3 doğru. Yani 10 çarpı 10 çarpı 10 1000'i veriyor. En küçük değeri bu. 3 kesin var. Toplamları 10 artı 10 artı 10 düşünürsek 30 olacak en küçük. Biri eledik. Birler gitti.
Cevap zaten 2 ve 3. Başka bir şansın yok. A artı B eksi C toplamının en büyük değeri demiş. Ben bunları 99, 99, buraya da 10 alırsam 198 eksi 10'dan 188 gelir. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3, yani D seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, karma 3 bitti. Fasikülün bayağı bir bölümüne geldik. Karma 4, 5 ve 6 var. Ondan sonra da herhalde bölünebilme kuralları 4. bölüme geçeceğiz. Sonra 5. bölümde rasyonel sayılarla bu fasikülü biteceğiz. Ben şu sıra daha çıkmadı ama sayılar belki de bu videoyu izlediğinizde çıkmış olacak veya yeni daha basıma gidecek. Sayılar 2 fasikülün çekimlerinde başladım. Fasikül çıkar çıkmaz da onu hemen ekleyeceğim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Benimle kalın.